Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Girne bölgesinde bulunan Cratos Oteli aldığı iddia edilen Alaattin Çakıcı açıklama yaparak haberleri yalanladı. Avrupa isimli gazetenin gündeme getirdiği Alaattin Çakıcı Cratos Oteli satın aldı şeklindeki haberlere ilişkin Çakıcı'dan açıklama geldi. Dört maddelik açıklama yapan Çakıcı çarpıcı ifadeler kullandı. Bugün yayınlanan Avrupa isimli bir gazetede çıkan Alaattin Çakıcı Kıbrıs'ta Kratos'u satın aldığı yönündeki haber yalan bir haberdir. Cezaevinden çıktığımdan şu zamana kadar ne bir yer satın aldım ne de bir yer sattım. İkamet ettiğim Bodrum ve İstanbul'da da bu tip haberler çıkmaktadır. Bu tip haberlerin hepsi külliyen yalandır. Türkiye artık eski Türkiye değildir. Devletimiz kimin ne yapıp yapmadığını bu tip haberleri yapıp basına servis eden kişilerden milyonlarca kere daha fazla bilgi sahibidir ve devlet kimin ne yapıp yapmadığını daha iyi bilir. Kamuoyuna saygılarımla arz ederim. Ermeni diasporasının ve Kolombiya mafyasının parasını Türkiye'de kullanıp borçlu iş adamlarının malını gasp eden vatan hainlerini, FETÖ ve P K K'nın parasını çalıştıran sözde iş adamlarının namussuzluklarını bu haberi yapan gazete ve diğer gazeteler neden gündeme getirmiyor ifadelerini kullandı.